Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle önümüzdeki güncelleme hakkındaki tahminlerimi ve bildiklerimi paylaşacağım. Güncellemeden sonra tekrar bir video çekip güncellemeyi ayrıntılarıyla sizlerle paylaşacağım. Gelecek olan güncellemede tabii ki üç ana konumuz var. Birincisi yeni karakterimiz Killjoy, ikincisi yeni Battle Pass ve üçüncüsü yeni rank sistemi. Yeni Battle Pass tahminimce yeni sezonla beraber gelecek ve içinde tıpkı bu sezon olduğu gibi bir dahaki yeni karakterle alakalı küçük ipuçları olacak. Bu sefer içinde daha kaliteli şeylerin olacağını tahmin ediyorum. Karakterimize geçmeden önce size bu sezonun Battle Pass'ini ve içindeki ipuçlarını göstermek istiyorum. Ve ayrıca Split Map'inde yeni karakterimizle alakalı bir ipucu eklenmişti hatırlarsanız. Battle Pass'imizde ilk olarak Kingdom şirketinin Bucky skin'i var. Ee, Bucky bildiğiniz üzere dokuz yüz kredi ile alabildiğimiz pompalı. İkinci olarak yine Kingdom şirketinin bu sefer Spectre silahı için bir skin'i var. Üçüncü olarak özel tasarım adı altında Valorant'ın herhangi bir başka ad belirtmeden eklediği Bulldog skin'i var. Ve üçüncü bölümün son ödülü olarak elimizde Stinger skin'i var. Dördüncü bölümün birinci ödülü olarak özel tasarım Frenzy ödülü ve sonuncu ödülü olarak özel tasarım Marshall var. Beşinci bölümün son ödülü olarak Kingdom şirketinin Phantom silahı için olan skin'i var. Altıncı bölümün son ödülü olan Dot Exe skinlerinin Odin versiyonu var. Benim gibi siz de Odin kullanıyorsanız bunu sevmişsinizdir. Aynı şekilde yine benim gibi Ghost kullanıyorsanız bence Ghost skin'i de çok kötü görünmüyor. C C çok kullanmıyorum ama yani hiçbir skin olmamasından iyidir. Dot Exe Judge versiyonu. Bu sefer de en çok kullanılan silahlardan birisi olan Vandal için Dot Exe skin'i. Eğer ki dokuzuncu bölümün son seviyesini bitirirseniz, yani kırk beşinci aşamayı siz de elde edebilirsiniz. Ve son olarak elimizde bıçağımız var. Kingdom şirketinin yakın dövüş silahı, yakın dövüş skin'i olarak. Ayrıca eğer ki Battle Pass'i bitirirseniz klasikte size hediye ediliyor. Satın almanıza gerek kalmadan.
Ve şimdi bizim için en önemli olan kısım. Burada gördüğünüz gibi Killjoy'un turret'ı gibi e, bir robot var arkada. Bu robotla aslında bize Killjoy'un bir skillini en azından önceden ipucu olarak göstermiş oldular. Aynı zamanda Killjoy'u bize başka bir şekilde daha göstermişlerdi. Az önce bahsettiğim gibi Split Map'ine bir ipucu eklenmişti. İsterseniz şimdi bir de gidip ona bakalım. Evet, saldırı tarafında başladıktan sonrasında A'ya doğru giderken burada sol tarafta gördüğünüz dükkanın içerisinde böyle sanırım Çince bir yazı var. İçerideki yazıların tam dilini bilmiyorum ama arkada gördüğünüz gibi Killjoy karakterimizin görüntüsü var. Gelelim artık elimizdeki bilgilere. Karakterimiz Almanyalı bir kadın robot mühendisi. Valorant kaynaklı paylaşımlarda karakteri tanıtan cümleler bu şekilde yer alıyor. Yeni ajan dahi bir mucit olmasının yanı sıra hareketli Berlin gecelerinin heyecanını ve ölümcül robotlarının gazabını savaş meydanına taşıyor. Rakiplerinizin ağzından girip burnundan çıkabilir veya Spike rahat rahat yerleştirmek için bir bölgeyi tecrit edebilirsiniz. İsterseniz bir de elimizde olan bilgilerle yeni ajanımızın skilllerine bakalım. İlk olarak videosuyla beraber iki yüz kredi değerindeki alarm bot özelliğimize bir göz atalım. Alarm bot tıpkı Cypher'ın kafesleri gibi yerlere bırakabildiğimiz görünmez bir verici. Rakip görüş alanına girdiğinde rakibe bir verici atıyor ve daha sonra patlayarak rakibe hasar veriyor. Bu hasar rakibi öldürecek türden hasar vermese bile bir nevi rakibi acı çektiriyor. Patladıktan sonra rakibimizin aldığı bütün hasarlar ikiye katlanıyor ve onu çok kolay bir şekilde öldürebiliyoruz. Peki ya attığımız bölgeye düşman gelmezse? Atarken kullandığımız tuşa basılı tutarak alarm botumuzu yerden geri alabiliriz. İkinci olarak turret'ımız yer alıyor. Bu turret yüz seksen derecelik açıyla rakiplerinizi görebiliyor. Hasar değerlerinden emin olmasam da videoda gördüğünüz gibi turret'ımız altı vuruş yaptıktan sonra klasik ile üç vuruş yapıp rakibimizi öldürebiliyoruz. Klasiğin bir body vuruşunun yirmi altı vurduğunu hesaba katarsak altı turret vuruşunun garanti olarak yirmi ikiden fazla hasar verdiğini düşünebiliriz. Ayrıca turret'ımızı yere attıktan sonra yerden geri alabiliyoruz. Üçüncü olarak Nanoswarm özelliğimiz yer alıyor. Bu özelliği alan hasarı veren farklı bir türde bomba olarak düşünebiliriz. Atarken ses çıkarmıyor, attığımız yerde görünmez oluyor. Kendimiz tetikliyoruz ve tetiklendiğinde daire şeklinde bir alana nanobot sürüsü sayesinde hasar veriyor. Ve son olarak Lockdown ya da kabaca Türkçe çevirisiyle karantina skillimiz. Bu skill bizim ultimiz oluyor ve yedi ulti puanı ile ultimizi açabilir, round içerisinde istediğimiz an kullanabiliriz.
Ultimizi kullanırken bulunduğumuz yere bir cihaz bırakıyoruz ve bu cihaz bir süre sonra tetiklenip rakibe yavaşlatma etkisi veriyor. Ayrıca yavaşlatma süresince rakibimiz silah kullanamıyor. Eğer ki kendi düşüncemi eklersem Spike kurduktan sonra ultimizi kullanmak bize büyük bir avantaj sağlayacaktır. Tabi rakip hızlı davranıp ultimizi kırmazsa. Artık rank sistemimize gelebiliriz. Valorant yetkilileri durumu şöyle özetlemiş. Bir kısım bittikten sonra kısım kademesi için önemli olan noktalar sadece o kısım süresince kazandığınız en iyi dokuz galibiyet ve kazandığınız karşılaşma sayısı olacak. Mesela bir kere elmasa çıktıktan sonra altına düştüyseniz kısım kademeniz sadece ulaştığınız en yüksek kademeyi gösterecek. Ölümsüzlük kademesine yükselmek için kasmaya devam ederken düşük kademedeki karşılaşmalarınızı maziye gömün. Kısım kadememiz bize bir çerçeve verecek ve bu çerçeve bizim kısım boyunca ulaşabileceğimiz en iyi rankı simgeleyecek. Galibiyet hedeflerimize ulaştıkça çerçevemiz seviye atlayacak ve daha güzel bir görünüşe sahip olacak. Eğer önceki kısımda oynayıp rankınızı aldıysanız yeni kısımda sadece üç maç oynayarak rankınızı alabileceksiniz. Ayrıca önceki kısımdaki rankınıza ve rank puanınıza bakılarak unranked olduğunuz maçlarda yine sizin seviyenizde oyuncular gelmesi sağlanacak. Unranked olduğunuz dönemdeki maçlarınız kısım kademesini etkilemeyecek. Bu arada videoyu bitirmeden önce size duyduğum üç farklı dedikodudan bahsetmek istiyorum. Birincisi, tıpkı C S G O'da olduğu gibi mola alma özelliği. Süresi ve bir yarıda ne kadar alabileceğimiz hakkında net bir bilgi sahibi olmasam da mola alma özelliği konuşulan şeyler arasında. Tabii ki herkes gibi biz de oyuna ara vermek zorunda kalabiliriz. Bu yüzden mola şarttı. İkinci olarak Valorant ekibinin geçtiğimiz haftalarda oyuna gelen ve gerçekten çok üst düzeyde olan ejder skinlerinden daha büyük ve daha iyi bir skin paketi üzerinde çalıştığı sızdırıldı. Muhtemelen, hatta açıkçası incelediğim kaynakların hepsinde adı Cyberpunk olarak geçiyordu. Ayrıca bu dedikodunun birazcık daha ötesinde bir durum. Çünkü Valorant dosyalarını inceleyen oyuncular Cyberpunk kodlarının bulunduğu bir görsel sızdırdı. Son olarak bildiğiniz gibi bu Battle Pass süresince oyunumuza Spike Rush yani Spike'a hücum modu eklenmişti. Yeni Battle Pass ile beraber yeni bir mod geleceği de konuşulanlar arasında. Bu konu hakkında yeterince bilgi bulamadım ama bulduklarıma göre anlatırsam bu oyun modu herkes tek ölüm maçı şeklinde olacak. Videoyu kapatmadan önce sizlere Valorant'ta sızdırılan şeylerden hızlı şekilde haberdar olmanız için Twitch kanalımı ve YouTube kanalımı, ayrıca eğer ki Discord'la uğraşmayı seviyorsanız Discord grubumu önerebilirim. Çünkü YouTube kanalımda elimdeki bilgiler biriktikçe video çekiyorum. Twitch kanalımda yayınlar da denk geldikçe üstüne konuşuyoruz. Discord'umuzda da mümkün olduğunca bulduğumuz her şeyi e, herkesle paylaşmaya çalışıyoruz.
Tabii ki birçok büyük bilgi yine YouTube kanalımızda olacak. Eğer ki Valorant'a gelecek ve gelmiş olan güncellemelerden olabildiğince ayrıntılı ve hızlı bir şekilde haberdar olmak istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarak bu isteğinize ulaşabilirsiniz. Ayrıca benim gözden kaçırdığım veya merak ettiğiniz bir şey olursa yorum atmaktan çekinmeyin. İyi günler, iyi oyunlar.